Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kanal filigranı, yani videolarınıza nasıl kanal filigranı eklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Kanal filigranı ne derseniz arkadaşlar ilk başta onu anlatacağım.
Arkadaşlar.
Videonuzun şuradan genişletip bakalım. Evet, sağ altta gördüğünüz üzere kanal filigranı var. Bunu nasıl yaptığımı şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bunu ilk başta bulmak için hani abone ol butonunu, yani abone ol filigranı bulmak için Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya kanal filigranı yazıyorsunuz ve aratıyorsunuz resimlerde. Burada beğendiğiniz bir kanal filigranını buluyorsunuz. Mesela diyelim ben bunu beğendim. Hani istediğinizi seçip şuradan arkadaşlar bakın buraya dikkat dinleyin. Bunu yüklemek için şey yapıyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz ekrana, resmi indir diyorsunuz. Evet, şu an resmimiz yukarıda iniyor. İndi arkadaşlar. Şimdi InShot'a giriyorsunuz. InShot diye bir program var arkadaşlar. Oradan düzenleyeceksiniz şimdi bu gelen abone ol filigranı nasıl düzenleyeceksiniz? Almayayım, sağ ol. Fotoğrafa tıklıyorsunuz buradan. Bunu yükleyip InShot'ı Play Store'dan yüklüyorsunuz. Abone ol'a tıklıyorsunuz. Bakın gördüğünüz üzere buradan ayarlayabiliyorsunuz. InShot sayesinde. Şimdi buradan döndürüyorsunuz burayı. Şimdi metin değil pardon. Aynen. Tamam, bu şekilde ayarlıyorsunuz. İşte buraya istediğiniz gibi yazı falan da yazdırabiliyorsunuz. Hani videolarınızı bu InShot sayesinde yazı da yazdırabiliyorsunuz. Bölüm 1, bölüm 2 vesaire işte. İşte buradan ayarlıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bunu kaydet deyince bu resmi kaydediyorsunuz. Kaydedilen diyorsunuz. Gördüğünüz üzere fotoğrafları kaydedildi. Sonra Google'a giriyorsunuz. YouTube Studio diyorsunuz. Yani YouTube Studio'dan kanalınızı giriyorsunuz. Evet. Buradan her şey. Evet. YouTube Studio en üsttekine tıklıyorsunuz. Yani şimdi burada arkadaşlar şurada videolar var. Şurada göstereyim. Burada videolar kısmı var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Evet. Videolar kısmı tıkladıktan sonra, pardon. Videolar kısmı değildi. Ha, pardon. Şu özelleştirmeye tıklıyordunuz. Pardon arkadaşlar. Yanlış gösterdim şu an. Evet. Ha, evet. Kanal özelleştirmeden markalamaya tıklıyorsunuz ve buradan şurada en aşağıda video filigranı var. Ona değiştir diyorsunuz mesela ya da yap diyorsunuz işte. Buradan değiştire tıklıyorsunuz. Yap yani adını desem yani yüklediğiniz filigranı oraya yapıştırıyorsunuz, koyuyorsunuz. Evet, şu mesela ben bunu yükledim. Buna basıyorsunuz.
Evet. Sonra arkadaşlar oradan şey diyorsunuz. Hani bu kadar basit kanal filigranı eklemek. Şu an gördüğünüz üzere kendi kanal filigranınızı ekleyebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Kendi profil resminizi şey yapıyorsunuz. Adını unuttum. Hep şey dedim. Düzenliyorsunuz. Oradan fotoğraflarınızı kaydediyorsunuz ve arkadaşlar buradan değiştirebiliyorsunuz kanal filigranınızı. Kendi kanal filigranınızı yapıyorsunuz böyle şekilde. Görüntülenme süresini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Videonun sonu, özel başlangıç zamanı, tüm video. Herkes tüm video seçtiği için ben de tüm video seçtim tabii ki de. Her videoda kanal filigranı gözükür bu şekilde. Banner resmi de öyle arkadaşlar. Aynı şekilde arka plan uzun bir şeyi fotoğrafı. Neyse arkadaşlar, ben de şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.